Cizmelioglu Süt.
Çizmelioglu Süt. Abi burada sütçüler fark ederse hepsi yan yana. Gel bakalım be.
Gel bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kuru kaymak var mı?
Evet var efendim.
Bal var mı?
Bal da var.
Oo, ikisi varsa biz de bir tadına bakıp alırız.
Evet efendim. Tabii, tabii efendim. Şöyle.
Ay. Nereden geliyor abi bu?
Erzurum Kamber köyünden geliyor bu.
Comeback köyü.
Evet, Kamber köyünden geliyor.
Comeback mi?
Kamber.
Ha, Kamber.
Kamber.
Ben de comeback diyorum.
Evet, Kamber köyü. Kamber.
Geri geldi.
Kamber köyü.
<laughs>
Kamber köyü. Köyde yapılıyor. Sütü yüzünden.
Abi çok güzel gözüküyor valla.
Evet, güzeldir. Şöyle. Tadına bakın. Şöyle.
Kuru kuru, kuru mu bakacağız tadına?
Bal dökeyim. Bal da dökeyim.
Heh.
Hafif gel baba bal dökeyim üzerine. Biraz da bakın.
Çok az üzerine bal koyabilir misin?
Tabii tabii. Evet.
Oo!
Evet.
Görüntüye bak.
Bal.
Elinde bol abi senin bayağı.
Abi vallahi maşallah.
Evet, Erzurum'da merttir.
Evet.
Buyurun efendim.
Allah. Ay. Hmm.
Sahnesinde yok etti.
Abi bal da çok güzel.
Evet.
Evet, bal da çok güzel.
Ya, aynen.
Nerenin balı bu?
Bu Erzurum çevresinin balı. Muş. Sonra Çat'tan geliyor.
Hı hı.
Erzincan'dan geliyor.
Memleketten abi senin.
Memleket bura bizim.
Buralı. Peki şimdi biz bu dükkana girdik.
Evet, biraz.
Çok güzel kuru kaymak tattık. Çok güzel bal tattık.
Evet. Hoş geldiniz efendim.
Başka bir şey tattırmak ister misin bize? Hazır bizi bulmuşsun.
Teşekkür ederim. Bu da bizim meşhur Erzurum'un güvemiş peyniri. Bakın tadına. Şöyle.
Bu genelde abi kahvaltıda mı yeniyor?
Erzurum'da kahvaltılarda.
Aha.
Erzurum kahvaltısı budur yani. Bu olmazsa olmaz.
Erzurum kahvaltısı budur. Bunun yanına çay, kete ya da ekmek.
Çay, kete. Evet, aynen.
Ne kadar kilosu abi?
Bunun kilosu şu anda yüz doksan beş lira. Erzurum'un peynir helvası vardır. Peynir helvası Erzurum.
Evet.
O da coğrafi işaretli ürün.
Evet, kaymakla yapılıyor, peynirle. Sade civille yapılıyor. Gerçekten.
Ha.
Şöyle bakın. Tamamen el yapımıdır. Yani hiçbir katkı maddesi yoktur içinde.
Ne tatlı ne tuzlu bu.
Evet.
Sanki içinde un varmış gibi.
Evet.
Evet, un var. Un, taze, evet var.
Evet, var mı?
Taze civil ve kaymak. Ama emeği çoktu bunun.
Çok güzel.
iki üç saat anca yapılır bu. Bu adama ter attırır.
Bunu
Bayan yapar bunu bu.
<laughs> tarattırır diyor.
Evet, evet ter attırır o sıcağın ayağında. Saat karıştırırlar bunu saatlerce.
Peki ha, bayağı yapımı zahmetli.
Evet, bayağı yapılıyor yani. Zahmet tabii.
Peki abi bu tatlı niyetine mi yeniyor?
Hayır yok. Peynir helvası yani kahvaltıda yani. Ekmeğe
İsmi helva diye.
Helva olunca
peynir, hel peynir helvası o nasıl ket peynir nasılsa
Peynir helvası olarak geçer.
evet.
ekmeğe arasına koyarsın bunu da alırsın kesersin ağzına atarsın.
Abi bizim Balıkesir'de alışık olduğumuz peynir helvası farklı çünkü de. Tatlı oluyor.
Evet, o peynir tatlısı var Trakya'nın.
Evet.
Ha, sizin oradan da geliyor mesela Erzurum'a.
Buraya geliyordu bir zamanlar.
Evet.
Biz de onu yiyoruz, tatlı niyetine yiyoruz.
Evet.
Ya şerbettir,
Ha, işte
O Trakya'dan geliyordu.
tatlı.
Trakya'dan.
Geçen seneler. Bu da peynir var.
Trakya'dan geliyor.
Evet.
Erzurum meşhur yani.
Çok güzelmiş.
Güzel.
Nötr.
Güzel ama yani bir ilginç bir tadı var. Abi teşekkür ederiz. Başka tatacağımız bir şey kaldı mı?
Başka bir şey yok yani şu anda.
Var yani doğal olarak ürün var
Erzurum bu yani.
Daha, daha bir sürü var da hepsini yemeyiz abi.
da. Yani onlardan da yiyoruz.
<laughs>